Merhaba sevgili çocuklar. Bugün yine bir hikayeyle karşınızdayım. Hikayemizin ismi Küçük Cesur Çocuk. Hadi bir yere oturun ve beni dinleyin. Bir zamanlar çok cesur bir çocuk varmış. Çok enerjikmiş. Her sabah uyanır, koşar, oynar, hiç yorulmazmış. Yatağa yattığında bile hala enerjisi varmış ve günlerin hep böyle geçeceğini zannetmiş. Ama bir gün bir uyanmış, başı ağrıyormuş. Hava almak için dışarı çıkmış. Dışarı çıktığında bağırıyormuş. Canım acıyor, başım ağrıyor, canım acıyor diye bağırıp tepiniyormuş. Ama başının ağrısı bir türlü geçmemiş. Bunu duyan bizim kurbağa hemen yanına gitmiş ve demiş ki, "Aa, papatyaları görüyor musun? Dün de bu kadar güzeller miydi acaba?" Demiş ama bizim çocuğun umrunda değil. Çünkü insanın bir yeri acıdı mı canı hiçbir şey yapmak istemez ve başka hiçbir şeyi duymazmış. Ama bizim kurbağa kararlıymış. Bu sefer çocuğun kolunu cimciklemiş ve demiş ki, "Aa, kuşları duyuyor musun? Acaba sabah da aynı şarkıyı mı söylüyorlardı?" demiş. Bunun üzerine bizim çocuk irkilmiş ve kuşları dinlemeye başlamış. Bunu fırsat bilen kurbağa, "Aa, bulutlara bak, acaba yine yarın aynı şekilde mi olacaklar?" demiş ve çocuğun dikkat, dikkati etrafına kaymış. Çocuk uzun süre etrafını incelemiş ve bir süre sonra kurbağa ona sormuş, "Başının ağrısı geçti mi?" Bizim çocuk şaşkın. "Aa" demiş, "başımın ağrısı geçti." Bunun üzerine fark etmiş ki aslında hiçbir şey aynı kalmıyor. Zaman geçtikçe her şey değişiyor ve düzeliyor. Bizim çocuk bunu fark etmiş ve bundan sonra hayatı hep güzel şekilde ilerlemiş. Tabii ki de iniş çıkışlar olmuş, hastalıklar olmuş, zor zamanlar olmuş ama bizim çocuk artık bunun değişeceğini, geçeceğini biliyormuş ve bundan sonra gelen, etrafından gelen hiçbir şeyi duymamış ve hepsine kulak tıkamış. Çünkü biliyormuş ki hiçbir şey aynı kalmaz. Zor zamanlar, zor günler, ağrılar, acılar hepsi elbet bir gün geçer. İşte çocuklar, siz de umudunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin. Bugünler de geçecek. Sevgiyle kalın, evde kalın. Hoşça kalın.